Hoppa! Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün planlı vloga merhabalar diliyoruz. Oo, çok sıcak lan. Neyse. Şu an normal vlog çekiyoruz. Normal eğlencesine. Elimde noodle var. Burada hop. Tatlı. Ben, ben de tatlıyım ama ya. Neyse hemen noodle'ı buraya attım. Hoppa, selamun aleyküm. Dur, efekti falan yapmıyorum. Bak üç, iki, bir. Bak. Ay günah lan, nimeti yere atıyoruz bak. İyi izleyin. Selamun aleyküm. Noodle burada. Şimdi bu su ısınacak arkadaşlar. Ben hemen şu odaya geçiyorum. Selamun aleyküm. Kimse yok aslında ama neyse bir selam verin dedim. Arkadaşlar şimdi ben neden vlog videosu çekmek istedim? Yalan yok, ben de bilmiyorum, yemin ederim ki. Hemen hemen şöyle koyalım aynamızı. Heh. Tamam dur lan, sanki benim boyum kısalmış gibi geldi bana. Neyse arkadaşlar, normal bir noodle videosu, yani vlog videosu. Bu arada gözüm ağrıyor. Aa. <laughs> Neyse. Arkadaşlar noodle işte yanımda, elimde noodle var. Yemeğimi bitirdiğim anda şöyle yapacağım. Şöyle üçgen. Heh. Zenginler gibi. Hmm. Garson bey, hesap alabilir miyim? Tamam, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Tamam. Hemen hesap geliyor arkadaşlar. Su dökmüşüm. Neyse hemen. Hoppa, selamun aleyküm. Hemen noodle'ımı alıyorum. Selam. Dur. Ben geçtim şöyle. Hoppa. Bakayım. Tamam. Arkadaşlar evet, noodle oluyor. Pardon, noodle değil, su oluyor. Su daha yok ya, olmadı. Noodle'ı bıraktık. Oo, burada çok güzel bir tatlı var. Çatal yok, neyse. Abi çok iyi, süper.
Abi çok çok iyi geldi. Canınız çektiyse gerçekten çok özür diliyorum. Arkadaşlar bu arada gerçekten canınız çektiyse çok özür diliyorum. Hmm. Ya kusura bakmayın. Hemen ben noodle'ımı yapmaya gidiyorum. Ee, noodle'ım kızarmıştır. Pardon, hep noodle diyorum ya. Suyum kızarmış. Şuradan bir tabak aldım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Ama hemen söz veriyorum. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şu an yüzüm gözükmüyordu. Ya kusura bakmayın, ha, patladı patladı. Diyorum hemen şöyle. Yüzüm şu an gözükmüyordur. Şu an noodle'ımı yapıyorum. Kırıyorum, parçalıyorum. Suyun ne işi var ya? Oh. Ah. Batıyor ya. Dur arkadaşlar, ben hemen şöyle alıyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi hmm, şunları da kırıyorum. Şöyle. Bu arada bu bir sponsorluk, haberiniz olsun. <laughs> Yani reklamdan bir şeyler kazanalım. Aa, yağ falan çıktı. Aa, bir sponsorluk. Her yeri dağıttım bu arada, toplayacağım tabi. Ee, burada gördüğünüz gibi galiba yağ arkadaşlar. Hemen bir tane arkadaşlar hemen bir tane bıçak alıyorum. Hmm, bunu nasıl keseceğimi bilmiyorum. Ha, şöyle açılıyormuş arkadaşlar. Açtım bu arada. Bismillah. Ben şöyle döküyorum. Seda, gelir misin iki dakika?
Niye?
Şu an videodayım ve bu böyle kullanılıyor değil mi?
Mustafa açık kasa.
Hayır hayır, zaten ekran orayı göstermiyor. Ee, arkadaşlar bakayım. Yok gö- gözükmüyorsun.
Evet.
Aynen gözükmüyorsun. Bu böyle dökülüyor değil mi?
Aynen.
Şimdi bunu ablamın da kesesine bereket yani. Şimdi bunu böyle döküyorum değil mi? Doğru mu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bu arada eğer para ilk önce kamerayı alırsam, sonra paramı biriktirirsem
Benim de su hazır.
sana da mı su kızdırayım? Hayır, çok döktüm ben.
Bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bir tane hemen şöyle karıştırıyorum. Hop. Şu parçalıyorum. Noodle nasıl yapılıyor diye bir video. Ee, hemen şöyle. Abi oha. Oha. Gördüğünüz gibi noodle noodle. Abi adam gibi noodle. Arkadaşlar bir su daha kızdırıyorum. Ben şöyle yarısını getiriyorum. Hemen burada videoyu kapatıyorum ve hemen geleceğim. Evet, şimdi noodle'ımı yaptım ve yiyorum arkadaşlar. Hmm. Abi yemin ederim var ya, elime sağlık. Videonun sonuna geldik. Ablam da yiyecek ve dersleri çalışacak. Y G S'ye çalışıyor şu an arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.